Bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşalım. İçişleri Bakanlığı duyurdu efendim. 12-19 Nisan tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan toplam 33.811 kişiye adli ya da idari işlemler uygulandı. 33.811. Bu sayı 33.000 35.000 bandında olduğunda vaka sayıları da çok yüksek oluyor. Artık bunu aylardır tecrübe ediyoruz. Ne zaman ki 20-25 bin kişi uymuyorsa daha hafif oluyor ama yine durumun ne kadar vahim olduğunu işte ceza kesilen insan sayımızdan daha iyi anlıyoruz. Bakın total dünyada dile kolay 3 milyon insan koronavirüsten ölmüş. 3 milyon 140 milyon insana da bu hastalık bulaşmış. Bakın durum böyleyken aşının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Ama bir araştırmaya göre de bu aşıya en mesafeli duran kesim de maalesef kadınlar ve hastalığı hafif atlatanlar. Onlar da aşıya hiç inanmıyorlar. Şimdi haberimizde izleyeceğiz. Serkan Tahmaz ve Uğur Kara'nın haberi geliyor ekranlarınıza.
İnsanların karşıt olmaya hakkı yok.
Biz gizli randevu aldık, gittik karı koca olduk.
Lütfen bilimden ve bilimsellikten uzaklaşmayalım.
Ama uzaklaşılıyor. Özellikle de sosyal medyadan yayılan gerçek dışı söylemler binlerce kişinin aşı karşıtı olmasına neden oluyor.
Bizler bilim insanları çıkıp insanları bilinçlendirmeye, bilgiye ve veriye dayalı sonuçlarla aydınlatmaya çalışırken öte yandan sosyal medyada araştırmadan bu söylentilere bakıp inanan insanların sayısı giderek artıyor.
O yüzden de Türkiye'de aşı karşıtları yüzünden kitlesel aşılama henüz istenilen seviyeye ulaşamadı. Bunun nedenini araştırmak için de sokakta 4500 kişinin katıldığı bir anket yapıldı.
Araştırmada kadınların aşıya özellikle duyarsız olduğu ortaya çıktı. Eğitim seviyesi arttıkça aşıya insanlar daha olumlu bakıyor.
Belki de yapılan çalışmalarda hastalığın erkekleri biraz daha yoğun etkilediği ile ilgili bir yanılsamadan kaynaklandığını söyleyebiliriz.
Ya neden inanmasın abi, yani %50 yani faydası vardır yani en azından kollar korur.
Bir de hastalığı hafif atlatanlar var. Onlar tamamen aşıya karşı. Sanki hastalığı hep böyle hafif atlatacaklarmış gibi.
Hastalığı hafif geçiren insanlar herkesi kendileri gibi geçiriyor ya da bu hastalık o kadar kolay atlatılabilecek bir hastalık gibi düşündüklerinden olsa gerek.
İkinci ve üçüncü kez hastalığı geçirmek çok olası ve hatta bazen ikinciyi, üçüncüyü daha ağır geçiren hayati riski olan vakalarımız da söz konusu.
Araştırmaya göre gençler aşıya karşı daha duyarsız çıktı ama eğitim seviyesi arttıkça aşı karşıtlığı oranının düştüğü gözlendi.
Hem gençlerin sağlıklarına biraz daha az dikkat etmeleri.
Lütfen bundan artık vazgeçin. Lütfen bilimden ve bilimsellikten uzaklaşmayalım. Aşının etkisi ortada.
Genelde aşı karşıtlığı koronavirüs bulaştıktan sonra bitiyor.
Anne gidip aşınızı yapmayın. Hayır, biz gizli gittik yaptık.
Şimdi durumu ne efendim?
Kimin? Oğlumun.
Çocuğunuzun?
Oğlum çok ağır geçirdi. Şimdi böyle yapıyor. Anne, anne sen iyi ki de geldin beni hastaneye götürdün.